Merhaba arkadaşlar, Adana'dan sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beni evinize misafir ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bugün dikenli incir temizleyeceğim. Çukurova'ya ait bir. Belki başka bölgelerde de yetişiyordur ama ben Çukurova'da biliyorum. Bağırsakları çalıştırıyor. Çok sağlıklı bir meyve, yaz meyvesi, almanızı, yemenizi tavsiye ederim. Şimdi temizlemeye başlıyorum. Arkadaşlar şöyle elime alıyorum. El yardımıyla şöyle kesiyorum. Şöyle ortasından şöyle hafif şöyle alıyorum. İki elimle şöyle açıyorum. Şöyle. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şunu da şöyle alıyorum. Şimdi ikinciye başlayacağım. Şunu şöyle yapayım. Elime batmasın. Adana'da bu çok satılıyor. Çarşıda olsun, pazarlarda olsun. Ben pazardan aldım. Çok. Arkadaşlar bugün dikenli incir nasıl temizlenir, neye yararlı olacağını anlatmak için video çektim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorum, beğeni, abone olursanız, abone ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.